Çok heyecanlandım.
Ama şimdi ben senden daha çok heyecanlandım.
Heyecanlandım.
Annesi bu Nisa senin böyle adeta fotokopin.
Evet, çok benzetiyorlar bizi.
Evet, maşallah, maşallah. Yani en yakın zamanda da şöyle Ankara'da sizleri bir ağırlayalım. Ankara'da bir görüşelim inşallah. Hocam sen ne dersine giriyorsun?
Oluruz inşallah. Ben İngilizce öğretmeniyim.
Öyle mi? Maşallah.
Evet.
Peki Nisa ne düşünüyor?
Ben hakim veya doktor olmak istiyorum.
Bu hakim veya doktor. <laughs> Çok farklı.
Evet.
Alanlar çok farklı.
E, F klavyenin şöyle bir faydası var.
Yani bir taraftan sayısal, bir taraftan sözel.
F klavye iki tarafı da çalıştırdığı için çok etkisini görüyoruz. Sayısal da iyi, sözel de iyi.
Hmm. Allah'tan yani Allah'tan bu İngiliz sistemi bizde kalktı da şimdi F klavye bizim için tabii bir yerde bizim kendi sistemimiz.
Karar vermek.
Ama maşallah on parmak çalışıyor.
Evet.
Değil mi Nisa?
Evet.
Ama böyle izledim. Hakikaten muhteşemsin. Tek kelimeyle muhteşemsin.
Teşekkür ederim.
Maşallah.
Maşallah, maşallah. Tebrik ediyorum. Tekrar başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
İnşallah en yakın zamanda özel kalemimle de irtibatı kurup sizleri Ankara'da ağırlayacağız.
Çok sağ olun.
Tamam mı?
Dedemiz de bir merhaba diyebilir mi?
Ne demek? Ne demek?
Hanım.
Evet. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Maşallah. Kızınız başarılı, torun başarılı. Allah yar yardımcımız olsun.
Çok sağ olun Cumhurbaşkanım.
Nasıl, yörük müsün yoksa?
Öyle.
Yörükmüş.
Biz yörüyüz, yörük.
He. Çünkü yaylada olduğunuza göre dedim bunlar büyük ihtimalle <laughs> yörüktür.
Anamas. Anamas'ta, Anamas'taydık baş, Cumhurbaşkanım.
He. E şimdi ne yaptınız? Şehre mi indiniz yoksa yayladan mı konuşuyoruz?
Aksu'dayız şimdi.
Ha, Aksu'dasınız.
İlçe merkezinde.
Maşallah.
Evet.
Maşallah. O zaman siz gelirken dedeyi de getirin ya.
Efendim?
Gelirken diyorum babayı da getirin.
İnşallah getirelim. <laughs> İnşallah.
Tamam.
Tamam.
Haydi bakalım. Allah'a emanet olun.
Sizler de Allah'a emanet olun.
Sağ olun, var olun. Sağ olun.